Bu videomuzda İngiltere Kraliyet ailesinin gizli taraflarını sizlere sunmaya çalışıyoruz. Törende gördüğünüz gibi tapınak şövalyelerin simgesi olan Baphomet veyahut da keçi simgesi 14. Yüzyıl başlarında Katolik Kilisesi tarafından aforoz edilen Tapınak şövalyelerinin taptığı iddia edilen şeytani figürdür. Tarihte bir ilah olarak ilk 1307 yılında kullanılmış olsa da Baphomet'in terimi 19. yüzyılda popülerize edilmiştir. Özellikle bu tarihten sonra Eliphas Levi tarafından çizilmiş Sabbat Keçisi olarak da anılan eser ile Baphomet karakterize edilmeye başlamıştır. Bu tasvir erilik ve dişilik, iyi kötü, aşağı yukarı gibi zıt kavramlar içerir. Figürün yukarı bakan sağ el merhameti ve sevgiyi, aşağı bakan sol el ise yargı ve kısıtlamayı temsil eder. Velhasılın sağ el beyaz merhamet ayına, sol el siyah yargı ayına işaret eder. Yani burada bunu incelerseniz daha iyi. Kraliyet